Smeagol'un evine hoş geldiniz. Yeni bir video yine Amazon Prime'ın Yüzüklerin Efendisi, Orta Dünya, Hobbit, Silmarillion, Bitmemiş Öyküler, hepsini bizim için tekrar canlandıracak olan dizisinin o ikinci çağ baz alan dizisinin kronolojisinin ikinci videosundayız. Birinci videoda yeterince yakamadıysak beyninizi bu videoda garantili olarak yine biraz daha pişireceğim. Üçüncü videoda konuyu kesinlikle bağlamayı düşünüyorum. O yüzden çok vakit kaybetmiyoruz. İlk videoda 1000. yılın sonunda 0-1000 arasına bakmıştık. Şimdi 1000 ile 2000. Yılların içinde neler olmuş? Bir de ona bakalım bakalım. Evet, şimdi kronolojiye başlayacağız ama önce son haber ne? Evet, çekime başladılar. Ancak ben şey çok ilginç buluyorum bu konuda. Çekime başladılar da kiminle çekiyorlar? Ya da çalışmaya başladılarsa sonuçta senaryo yazmak için illa bir binaya gitmek zorunda değilsiniz. Kendi evinizde de yapabilirsiniz. Niye bu kadar zamanda yazmadılar? Yani çekimler başladı da eğer o IMDb'deki listeyle çekiyorlarsa yedik ayvayı. Bu konuda da bir video yapacağım. Artistleri ve aktörleri vereceğim. Diyeceğim ki bakın kadın oyuncular, erkek oyuncular. Bunların arasından seçseniz ne kadar güzel olur diye en kısa zamanda bir videoda çıkartacağım. Evet, kırmızı kaplı defterimizi açıyoruz. Nerede kalmıştık? 1000. yılda. Hemen şu ikinci çağa tekrar nasıl başladığını hatırlayalım. Evet, Melkor'un Öfke Savaşı'nda yenilmesi ve sonsuz boşlukta esir edilmesi ikinci çağın başlangıcı. Evet, hemen bakıyoruz kaldığımız yer. 1200 yılında Numenorlar Orta Dünya'da Londair, Umbar gibi bölgelerde kalıcı yerleşim yerleri kurmaya başlıyorlar.
Oo, harika, evet. Sauron Eregion bölgesindeki Noldor'un elflerini yumuşak yumuşak işlemeye başlıyor. Ancak Gil-galad o kadar çabuk ikna olmuyor. Evet. Başka ne var? 1280 Tar Anarion 8. Numenor kralı olur. Arkadan 1350'ye geliyoruz. 70 sene, 80 sene atlayarak gidiyor ikinci çağın bu bölümü. Celeborn ve Galadriel kızları Celebrian'la beraber Eregion'dan Lorien'e göç ediyorlar. Ve boşta kalan Eregion'a Lord olarak Celebrimbor geliyor. Evet, buranın Lord'u olmayı başarıyor bu şekilde. Hemen arkasından 1394. yılı Tarsurion 8. Numenor kralı oluyor. 1500'de Celebrimbor yönetimindeki Noldor, Sauron'un rehberliğinde güç yüzüklerini hazırlamaya başlıyor. Bence hani dizide eğer nerede çok fazla olay işlenir diyorsanız burası iyi bir nokta. Ya daha öncesinde bu Numenorların işte filo yapmaları, o deniz loncası kurmaları, işte daha sonra o Orta Dünya'da yerleşim yerleri oluşturmaları falan, bunlar hep işlenebilecek şeyler ancak takdir edersiniz ki güç yüzüklerinin o Sauron'un yumuşak yumuşak ikna ederek elfleri yaptırdığı yüzüklerin bence daha geniş bir konu olma şansı var. Ayrıca bu sefer Sauron'u öyle zırh mırh şeklinde görmeyeceğiz. Bayağı elf gibi süzüle süzüle girecek aralarına, parlak, ışıl ışıl, alttan alttan işleyecek onları. İkna edecek. Hadi yapalım, harika olacak. Hadi hadi siz hepsini yapın, ben bir tane yapıp alayını götüreceğim diyecek. 10 numara 5 yıldız plan. Ayrıca parlak bir Sauron görmeye hazır olun. Evet, 1566 Tar Telperion, 2. kraliçe, 10. hükümdarı Numenorların. Bu şekilde aradaki o kral hiyerarşisinde bir pıt yapıştırıyorlar. Hatta iki pıt. Evet, isminin kökeni Valinor'un beyaz ağacı olan Telperion'dan geliyor bu kraliçenin. Hatırlarsak daha öncesinde kadınlar başa geçemiyordu ancak kural bozulmuştu. Bu kuralın değişmesinin devamı bu da. 1600. yıl tek yüzük yapılıyor. Ups. Barad-dûr'un inşası tamamlanıyor. Ups. Celebrimbor Sauron'la savaşa giriyor. Burada uyanmaları gerekiyordu bence. 1600'de olanlarla ulan kötü bir şeyler oluyor demelilerdi diyorum ben.
Evet, 1693. yıldayız. Sauron ve Elfler Savaşı. Yine Orta Dünya'nın kayda değer savaşlarından biri diyelim. Detayları olan savaşlarından biri başlıyor. Elfler ellerindeki o üç güç yüzüğünü saklıyorlar. Sauron kapmasın diye. Evet, burada hafifçe böyle arkadan da yine detaylar gelecek ama ben genel çerçeveyi vereyim bu savaşla ilgili. Gil-galad, Celebrimbor, Elrond ve Ciryatur. Beyaz taraf, siyah tarafta Sauron, kapı gibi kendi başına. Ne oluyor? 1701'de yeniliyor. Ama yenilirken de öyle kolay yenilmiyor. Ne yapıyor? Noldor'un elflerinin bölgesi olan Eregion yerle bir ediyor. Eriador bölgesinin birçok yerinde de iz bırakıyor. Ben çekiliyorum diyor ve geri çekiliyor. Evet, böyle bir durum var. 1697 Eregion'a yardıma Elrond gönderiliyor. Daha sonrasında yapacak bir şey olmadığını görüyor Eregion'a vardığında ve sağ kalanlarla beraber Rivendell'e çekiliyor. Eregion çünkü yok edilmiş durumda. Celebrimbor'da biraz evvel saydığımız aydınlık tarafta ölen bir karakter. 1699 Rivendell ve Lindon kuşatılıyor. 1700'e geldiğimizde Minas Tirith Ciryatur'un yönetimine bir filo veriyor. Numenorlardan oluşan bir gücü Lindon'a yardıma gönderiyor. Gwathlo Savaşı'na bu Ciryatur elindeki askerlerle giriyor ve kazanıyor. Bu da önemli bir savaş çünkü elflerle Sauron'un arasındaki bu kapışmanın belirleyici savaşı bu savaş oluyor. Ve Sauron Mordor'a geri çekiliyor. Evet, 1800. yıla geldiğimizde ne oluyor? Numenor Orta Dünya'da tekrar kalıcı yerleşim yerleri kurmaya başlıyor. Çünkü kurdular, acayip bir savaş başladı. Tekrar kurmanız gerekiyor. Yeni baştan. 1869'da, ikinci çağın 1869. yılında Tarkiryatan 12. Numenor kralı olarak tahta geçiyor. 1000 ile 2000 arası bu şekilde. Olayları net olarak satır satır vererek ikinci çağın ikinci bölümünü de tamamlamış bulunuyoruz. Çok kısa bir süre içinde bu son binlik dilimi de 2000-3000 arasında yapıştırıp bu ikinci çağ kronolojisi olayını bağlayacağım. Ancak tekrar söylemekte fayda görüyorum. Ben Amazon Prime'ın bu kadro seçimini çok iyi bulmayanlardanım. Şu anki elemanlarla olacaksa en fazla ne bileyim Dallas filan tadında bir şey çıkarırlar gibi geliyor bana. Bununla ilgili çok ciddi bir liste hazırladım. Hem birçok kadın hem birçok erkek oyuncu listede mevcut. Bunları böyle ayırarak ayırarak vereceğim.
Ben olsam Amazon'un yerinde tavsiyeleri dinlerdim. Çünkü inanılmaz derecede çok dizide oynamış, son derece tecrübeli bu konularda, yüzü bizlere aşina ve ileride çok net bir projesi olmayan bir çuval isim var. O kadar çoklar ki. Bir sürü adam var. Bir sürü. En başta söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Ya dizinin çekimine başladığında kiminle çekiyorsun? Oyuncu kadron en fazla mini dizi çekebilir. Yani 15-20 kişiyle eğer ikinci çağ, daha doğrusu bir Tolkien hikayesini, bir çağı full çekeceksen vay haline. En basitinden Yüzüklerin Efendisi'nde 9 tane yüzük tayfı var. Senin kurduğun kadronun yarısı orada sadece kötülerin hizmetkarı olarak duruyor. Bilginize. Ve bir de Numenor tarihi işte o ikinci çağda çok böyle vurucu olaylar var. O açıdan da hani zengin kadro bence aşina yüzleridir. En azından tecrübeli olsunlar. Dediğim gibi daha önce de videomda söylemiştim. Yani bu proje ilk projesi olan adamlarla Tolkien çekilmez. Tolkien'i biz her şekil çekeriz de sizin çektiğiniz bir şeye benzemez ya da. Bu yüzden umarım o tavsiye videolarını dinlerler. En kısa sürede hem son 1000 yılı hem de kadın ve erkek oyuncu tavsiye videolarımı çekeceğim. Bu videonun sonuna geldik. Kanala üye olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.